Bayram mı olur?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Hı, neler oluyor?
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı. Amına kodumun bedevisi. İn amına kodumun.
Ne ola? Bayram mı var? Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var. Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söylerim.
Karaya gidiyoruz, geliyor musun?
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Anne, anne iyi misin? Anne, anne, anne diyorum. Lan, karı, alo. Eşeğin siki.
Denize gidiyorum ben, geleceğim mi? Yüzmeye mi gidiyorum? Yok, köpek balığı falan sikeriz.
Bak oğlan, balık suda yaşayan bir hayvandır. Ancak usta olanlar yakalayabilir. Hani bilmiyorsan diye söyledim.
Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin orospu çocuğu?
Sen çok çirkinsin. Herkes beni seviyor.
Herkes salak seviyor. Ben ne yapayım?
Aç mısınız? Yok biz yedik geldik. Çay içer misiniz? Yok içtik geldik. Kahve? İçtik içtik. E, siktirin gidin o zaman. Siktirip geldik.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Ay amına koyayım yapacağını senin pezevenk.
Aa ben mal mıyım? Hayır değilim.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak.
Seni seviyorum.
Bak sen.
Sensiz yaşayamam.
Öyle mi?
Senin için ölürüm.
Siktir lan.
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda...
Bırakın lan beni ibneler.
Geri basar. Aga ne oluyor sana aga?
Önemli. Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır nedir senin derdin?
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarram?
Bisiklet sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Gördüm çek. Sıçtık çek.
Ev boş gelsene.
Yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.